Ne istiyorsun Tuna?
Abi ben 3 tane soğuk americano alabilir miyim?
Ayı olayı.
Bak Hindiyim. Hindiyim bak. Hindiyim ben.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Selam dostum, nasılsın? Adamım, geliyorsun mu akşam pilates dersimize?
O hoca azdı açtı gene azdı. İsterse tüm kızlar benden.
Saçlarım döküldü ve ereksiyona gelemiyorum. Bir de psikolojik baskı veriyorsun yarra. Karı düşünme. Benim master diplomam vardır. Daşakiyoloji. Daşakiyoloji.
Üstelik 52 santim.
Ne? 52 santimetre mi?
Tuttuğuna faizle para veriyor. Kerhanede 4 tane ev var diyorlar.
Ne faizi abi, götün tek.
Abi sizce transfer yapılmalı mı? Yok, bence kalsın böyle. Çok iyi gidiyor şu an ya. Hani transfere gerek yok bence. Lan nasıl bir soru abi bu?
Çocuklar, ben anneniz. Milli maç izliyoruz. Babanız Aktürkoğlu olursa bana haber verin.
Evet, Kerem Aktürkoğlu evlendiği için kendini deliye vuran hanım kızımız. Ben tanımadığı bir insana bu kadar takıntılı olup hayatını takip eden insanların hiçbir zaman zeki insanlar olduğunu düşünmedim. Yani baksana, kendini şekilden şekle sokuyorsun. Üstünde Boğaziçi sivitin var. Boğaziçi sivitinden utan ya. Ne yapıyorsun ya? Neyse, bu kızlarda kadınlarda da futbolcu hayranlığı son zamanlarda aşırı derecede arttı. Son 2-3 senede özellikle. Bunun sebebi muhtemelen milli maçlar, sosyal medyada maçların çok fazla paylaşılması. Özellikle Kenan Yıldız ve Barış Alper özelinde bayağı bir yoğun ilgi artışı var. Yani ne diyeyim, umarım Kerem Aktürkoğlu bu hanım kızımızı fark eder ve onun gönlünü almak için evine bir adet Napoliten çikolatanın yanında 35'lik Jack Daniels yollar.
Kutay, şu anda samimi bir yayındayız. O yüzden ona dayanarak soruyorum. Sanırım senin NoFap Challenge'ın varmış.
Ya minimumu indiriyorum. Haftada 2 dediler.
Gökdeniz mesela günde 6 yapıyordu.
İdman öncesi yapılmaz bence.
Kahvemi bitirdiğim anda başlarım.
Hiç hoş değil.
Evet, sırada Sansar Salvo, yerinde duramayan adam. Kendisi bir süredir içeride bildiğiniz üzere veya bilmiyorsunuz. Gerçekten rap kültürüne bu kadar ait, rap yaparak hayatta kalmış ve yazdıklarının gerçek olduğu bu kadar belli olan bir adamın bazı ismini anmak istemeyeceğim maddeler yüzünden bu hale düşmesi beni derinden yaralıyor. Üzerine konuşulacak çok şey var ama ben Sansar'ı sadece anmak istiyorum. Umarım en kısa zamanda içeriden çıkar ve eski sağlığına kavuşur.
Dudaklarla kafiyeler aynı, sözler aynı, vokal garip. Değişmiyor yazdıklarım, gördüklerim hep garip. Sövdükleri bir gariban dövebilirler rüyalarda. Anca rüyalarda, kendi rüyalarında.
Bir tek dileğim var. Mutlu ol.
Birader bu ne ya? Bilek ve trapez mi çalışıyorsun? Abi şu barbell row hareketini yapamıyorsanız şart değil yani, gidin göğüs destekli bir row falan yapın. Kanat geliştireceğim diye boynunuzdan olacaksınız harbiden ha.
Sen benim elemanın anasını sikeyim. Onu dedim amına koyayım. Götünü yiyorsa gel senin de amına koyayım.
Ya koca koca adamlarsınız. Kız çocuk sevgisi eyvallah. Kız çocuk müthiş bir şey. Ama şu yazıları yazarken oturup bir düşünmediniz mi ben ne yapıyorum diye ya?
Bıktım artık.
بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير.
Ulan bu çocuğa ne oldu? Bir tane video çekmişti. İşte en genç IFBB Pro olmak istiyorum. O yüzden ilaç kullanmaya başlayacağım. İşte erken yaşta ilaç kullanacağım vesaire vesaire diye. Neyse ilaç kullanacağım da değil. Karanlık tarafa geçeceğim diyordu. Bu da yeni moda oldu. Karanlık taraf neyse. Neyse bu videosunun üstüne bir tane daha video çekti. Anabolik kullanmaktan vazgeçtim. Çünkü insan vücuduna zararlı olduğu için bizim dinimizce yanlış vesaire diye. Şimdi ben kimsenin inanışını, düşünce tarzını vesaire yargılamam. Ama konu vücuda zarar vermekse senin kaldırdığın kilolar tendonlarına, kemiklerine, kaslarına ne yapıyor? Okşuyorlar mı onları? Ya da senin yediğin o kadar protein karaciğerinle, böbreklerinle oturup kardeş kardeş oynuyorlar mı? Neyse o mevzudan sonra muhtemelen baktı çok izleniyor. Bir anda Instagram'da bir hafta öncesine kadar işte sırtına kadınları alıp squat çeken Marcus abisiyle video çekmesinden, işte vücudunu tamamen çıplak halde paylaşmasından bir hafta sonra bir anda ezan okuduğu, dua okuduğu, sure okuduğu videolar paylaşmaya başladı. Bak sorun bunu yapman değil, bunu yapabilirsin zaten. Ama sorun tutarlılık. Sen bu zamana kadar bu yanını hiç göstermeyip sonra etkileşimin arttı diye bir anda göstermen bana samimi gelmiyor açıkçası. Ya oğlum ayrıca dini bütün bodyci mi olur profesyonel? Çıkıyorsun orada milyonlarca erkeğin önünde tanga benzeri bir şortla vücudunu sergiliyorsun yani bu spor böyle bir şey. Ne bileyim ya, bana garip geliyor. Herkesin kendi düşüncesi, kendisine bol şans.
Ama var ya, yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani tepki sana. Giriş. Gerçekten girişeceğim.
Spor sağlığa zararlıdır, bu kesin yani. Bu artık kabul edilmiş bir gerçek. Bunu yani tartışmayalım. Vallahi zararlıdır hocam. Profesyonel spor yapmayacaksan bak profesyonel para kazanmıyorsan spor yapma abi. Sen bana inan.
Aynen hocam, içtiğimiz protein tozları bizim organlarımızı iflas ettirecek ve kaldırdığımız ağırlıklar bizi kara veba yapacak. O yüzden kesinlikle göbeğimizle merdiven çıkarken zorlanmak daha sağlıklı.
O benim eğitimli biri olmamı istedi ve başarılı biri olmamı istedi. Babamın sikinde değildi.
Kafasına ayna düşerken aniden overhead press'le aynayı bloklayan çocuk. Şu ön omuz kuvvetine, triceps kuvvetine bak. Acilen halter sporuna yazdırılması lazım. Kesinlikle büyük yetenek değerlendirilmesi gerek. Evet, o videodaki Asyalı çocuk büyüdü ve halterci olmak yerine vücut geliştirmeyi tercih edip bu hale geldi. Kendisinin ön omuzu çok kuvvetliydi ama bir kusuru vardı. Yeme bozukluğu vardı. Yeme bozukluğunu yenemiyordu. Son hali görenleri şaşkına çevirdi gerçekten. Allah seni kahretmesin, bir de men's physique girmiş. Bu formda men's physique gireceksin tabii gerçi. Neye gireceksin? Git diyet yap, Allah seni kahretmesin ya. Git gözüm görmesin.
Abi kaşarı bir yerden mi alıyorsun, evden mi yapıyorsun ya?
Evet, bugünkü yemek köşemizde fıstık ezmesi var. Şimdi fıstık ezmesi bir aralar çok fazla abartıldı belli başlı kesimler tarafından. Yok bunu yemezseniz işte vücut geliştiremezsiniz, kas koyamazsınız vesaire. O algıların dışından bakarsak gayet güzel bir besin. Kaliteli bir yağ kaynağıdır. Kalorisi biraz yüksektir haliyle ama kilo verme döneminizde diyetinize hafif bir renk katabilir. Tabii kullanacağınız miktarı ayarlamanız lazım. Kilo alma döneminizde ise size güzel bir kalori kaynağı, güzel bir kütle koymanıza yardımcı olabilecek bir besin. Ama dediğim gibi abartılacak herhangi bir yanı yok. Yani şart olan bir besin değil. Zaten bu sporda şart bir besin diye bir şey de yok. Fıstık ezmesinin marketten hazırını şekerli haline alan bu arada cehennemde yanacak diye bir duyum aldım. Fıstık ezmesi dediğin sade, şekersiz ve mümkünse Trendyol'dan bir yerden artık nereden bulursanız köy üretimi olması en makbulüdür. Oğlum katkı maddeli şeyler yemeyin bak. Sonra Cenk Hoca'ya yazıyorsunuz. Hocam ereksiyona gelemiyorum falan bir şeyler. Neyse, benim fıstık ezmesine puanım 10 üzerinden 7.2. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.
Tabağınıza yemek koymak istiyorsunuz ama kapağı nereye koyacağınızı bilmiyorsanız kapağı alıp şöyle kenara.